Ne oldu lan? Yıldız'ı mı bekliyordun?
Ruh hastasısın lan sen.
Yıllarca bu anı bekledin değil mi sen? Ha? Koştura koştura da gelmiş.
Evren seni buraya gömerim, kimsenin haberi olmaz.
Ulan sen ne yüzsüz herifsin be? Sen başkasının karısı için dağ bayır dolaşıyorsun ha? Ulan ne karaktersiz herifmişsin be sen.
Ulan hiç mi bir şey saygın yok senin be?
Ulan sen ne saygısından bahsediyorsun ha? Sen benim karım için bu gece buraya geldin mi? Geldin. Peki ben şimdi seni çekip vursam kim bana ne diyecek? He?
Buyur ya vur. Vur bakayım. Var mı lan sende o yürek? O kadar delikanlı olsan bu kepazeliği planlar mıydın? Çeker vurdun. Hadi vur.
Ben senin daha ne kadar alçalabileceğini görmek istedim.
Niye bir notta yıldızı cebine koymadın? Onu da çağıraydın buraya bakalım gelecek mi?
Doğru düzgün konuş lan. Gebertirim seni.
Korktun değil mi? Gelse bir türlü, gelmese bir türlü. Yıldız buraya gelse bu ağacın altında ikimiz. Bakabilir mi lan o resme? He? Var mı sende o yürek? Cesaretin var mı lan o resme bakmaya? Ulan sen ne zaman ikimizin karşısına çıkmaya cesaret edebildin ki?
Lan bana bak.
Seni çok pişman edeceğim ha. Çok.
Ulan o kadar kötüsün. O kadar bencilsin ki bunca yıllık karını bile tanımamışsın. Yıldız buraya gelir mi bu saatte? Aşkından ölse. Kara sevdadan verem olsa bu saatte buraya gelmez Yıldız. Bunca yıllık karını tanımamışsın. Puh senin adamlığına. Puh senin babalığına.
Neredeydin dün gece?
Ne oldu ki?
Ne yapıyorsun?
Sen ne yaptığımı gayet iyi biliyorsun Yıldız. Bu ne? Ha? Yazıklar olsun sana be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.